Sen sapaksın bak. Sapaksın. Senin de kızın var, torunun var bak.
Tamam, gelin şöyle. Tamam tamam.
Lütfen.
Tamam tamam.
Yapma.
Tamam tamam.
Ya.
Tamam gelin gelin. Tamam. Tamam hanımefendi. Tamam geç. Yasemin.
Burada kanun varsa beni koruyabilir misiniz?
Tamam sakin ol, ne oldu?
O adam lütfen karakola gidelim.
Sakin olun, ne oldu? Ne oldu? Tamam sakin olun ya.
Buradaki sapık.
Kim o? Hangisi göster.
Burada.
Göster hadi.
Gel.
Tamam, hangisi olduğunu gösterin.
Yabancı insanlar.
Sakin olun bir. Sakin olun.
Korkuyorum oraya konuşmaktan. Bu sapık. Bu.
Kimliğini ver bakayım.
Adama vuruyorlar ya.
Söylüyor sana, başka bir şey demiyor ki adam.
Ne oldu, ne yaptı bu adam sana?
Orada kale içinin kızları, üç kızı yürüyoruz.
Böyle.
O bana tokat vurdu.
Başkan, başkan gel.
Sapıklık yaptı, ben de dedim. Küfür ettim ona. Doğrudur, ben ona küfür ettim ama.
Bunu dinleyin abi.
Tamam arkadaşlar, iş olmayanlar bir dağılsın lütfen. Bir konuyu anlayalım.
Devam edin.
Sosyal mesafe kurallarına uyun.
O da bana elledi.
Bak ceza yazarım.
Yok, yanımda olma. O sapık belki senin bacın olabilirdi.
Tamam. Tamam, gelin.
Senin yarın kızın olabilir. Ya nereye yaşlı amca? Burada nerede kaldı bizim Müslümanlığımız? Bizim Türklüğümüz nerede kaldı?
Bağırmayın.
Geziyorum burada rahat rahat.
Tamam, bağırmayın.
Bana sapıklık yapan senin.
Bağırmayın, maskenizi takın.
Sakin ol bakalım. Kimliğini ver. Müslümanı niye geziyorsunuz?
Şikayetçi olmadan.
Tamam.
Gel.
Kadınlar üçü de alkollü. Özellikle bir tanesi daha çok alkollü. Abimize vurdu. Biz de ayırmaya çalıştık. Ayırdık. Hala abimiz gitti evine ama hala onlar küfür ederek Antalya'nın merkezinde bu hareketleri yapıyorlar ve 20 tane de polis onunla uğraşıyor şu an. Devletimizin polisi.